Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. İlk olarak aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hemen geçelim. İlk olarak şunları kıracağım. Bunlarla ne yapabiliyorduk? Ha.
Take me in small, breathe me in and let me go.
Bunu kırabiliyorum.
Filling the lungs inside you.
Bunu
And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
İlk
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you.
Bunu da
Open up your eyes till you're blinded by the lies.
arkadaşlar böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan
So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control.
Toprakları aldım. Toprakları. Aha! Bunlar köy zombi yeri. Bekle. Sandıkta da bir şey yok.
Hayır. Evet. Öyle.
Aynen. Beni bir kovalar da evin içine girer bir dolaplara saklanır.
Evet arkadaşlar. Hemen şu ekmeklerimizi de alalım. Evet. Bunları aldık gördüğünüz gibi. Bence gitme vakti geldi gibi. Yemeğimizi de bulduk, yatağımızı da bulduk. Burada mağara var, mağaraya gideceğiz. Kas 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 kas. Çok güzel, bunu kazdık. Buradan bir şey çıkmadı. Şöyle bir köy buluruz herhalde ya. Bu köyü biliyoruz da. Yok arkadaşlar, burası ama. Biz şu mağaralara bakalım. Ah. Çok güzel. Hayda. Dur bekle. Bekleyin. Hı? Ay küçük zombi. Ölür. Öldük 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 öldük. Hayır. Güzel kırdık. Hiçbir şey göremiyorum ki. Kömür mömür var mı ya? Kömürümüz yok. Arkadaşlar. Şurada bak.
Aha. Oo, altın elma alırım. Buna baktık. Tamam, bu kadardı. Şimdilik bize ne lazım? Yemek lazım. Hemen şöyle. Daha evde yapacağız. O zaman biz hiç zaman kaybetmeden evimizi yapalım. Şu bayağı bir odun toplamamız lazım. Evet. Tamamdır. Şu bunları dönüştüreceğiz. Tamam. yirmi sekiz olmuş, güzel. Bana altmış dörtlük odun yeter. Evet. Hemen altmış dörtlük odunumuzu toplayalım. Toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi hemen şu kazıyoruz. Kaz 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 kaz. Çok güzel. Hmm, topladık bayağı bir. Topladık mı ki? altmış yeter mi? Zaten küçük bir kulübe yapacağız. Aynen. Yatak koyacağız, sandık koyacağız. Çok. Ama bize düzlük bir alan lazım. Hemen evimizi yapalım. Şöyle. Bak çok yanlış yaptım. Şunu kır. Daha üst katını da kapatacağız. Ondan dolayı küçük olacak. Arkadaşlar sonra daha da çok büyüteceğiz Minecraft. Biraz daha devam ettikten sonra arkadaşlar böyle daha da böyle büyük evler yapacağız. Evet. Şöyle. Bence bu kadar yeter gibi gözüküyor. Bir de daha kapı yapalım bir de.
Tamamdır. Hemen şundan bir tane yapacağım. Şuraya koy. Nerede? Şundan yapacağız. Başka yapamıyoruz. Şöyle bir tane koydum şundan. Tamam. Hemen yatağımızı da koyalım. İlk yatacağım arkadaşlar. Şöyle hemen yatalım. Tamam. Sonra bir sandık yapacağız sanırım. Ama yapabileceğiz mi? Yaptık ha. Sandığı şuraya koyalım. Şuraya eşyalarımızı koyacağım bir sürü. Eşya var. Biraz yanımıza alalım. Tamamdır. Arkadaşlar bir dakika. Bizim daha bizim bekle. Bir saniye. Bize şey iki tane kalmış. Odun toplamamız da lazım. Toplayalım. Topla topla. Evet. Evet. Kapıyı da kapatalım. Bir dakika, kılıç. Dur. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Şundan yapmayı unutmuşuz. Çok güzel. Ve kılıç yapacağım. Aa, bir dakika. Balta, kazma. Henüz canavar gibi. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yemek yiyelim. Evimizi de yaptık. Mağaraya da gittik. Arkadaşlar işte böyle bir birinci Minecraft'ta evimizi de yaptık gördüğünüz gibi. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.